Biz bu köşeye göre moment alacağız. Nereye göre moment alıyormuşuz? Den dengesini bozduğumuzda en az yer değiştiren yere göre. Şurası nedir? Silindirin yüksekliği. Ne kadar? Aş. Peki bunun ağırlığını nereden göstereceğiz? Orta noktada. Ne diyelim ona da? Mg ya da büyük g. Tamam. Peki şurası nedir? Yarı çap. Silindirin yarı çap. Şimdi bu noktaya göre moment alacağımıza göre F çarpı H kuvvet çarpı dik uzak eşittir MG çarpı R momentin ana özü bu. Tamam mı? Demek ki ne diyoruz? Dik uzaklığı doğru bulacaksın. Dik uzaklığı ve sistemin dengesini bozduğunda en az yer değiştiren noktaya. Bak buna bağlantılı olarak bir şey daha söyleyeyim sana şu anda böyle duruyorum tamam şöyle ayağa kalkabilir miyim kalkamam neden ağırlık merkezinden indirilen dikme tabandan geçmesi lazım ayaklarımı böyle çekersem tabandan geçer kalkarım denizciler niye böyle yürür gemi sürekli yan yattığı için ağırlık merkezini büyütürler ki tabandan geçsin diye mankenler niye böyle yürür Tabanı küçültürler ki dik durmak için. Tamam mı? Hallettin bile sen fiziği. <laughs> Hocam resmini çeksin.